Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bu hafta seçimden dolayı pazar bayağı bir boş arkadaşlar. Yine tezgahlar var ama üçte biri var diyelim. Olanları çekeceğiz. Yine fiyatlarını sormaya çalışacağız elimizden geldiği gibi. Bir şey de hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Önümüzdeki bir iki hafta içinde inşallah bir canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Canlı yayında mezat yapmayı düşünüyoruz. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar inşallah. Buradan İstanbul'dan kanal aracılığıyla, YouTube aracılığıyla bayağı bir abime kardeşime daha önceden de kuş gönderdik. Böyle talepler olunca böyle bir şeye karar verdik. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan hemen başlayacağım. Zil seslerini açmayı unutmayın. Canlı yayını açtığımızda bildirim gelecektir.
Gel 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 böyle gel, böyle gel.
Gene haftaya geldiğimde çekim yaptığımda
Gel böyle. Kanka. Dönek mi bu?
ne zaman olacağını söyleyeceğim arkadaşlar.
Toptana gelir mi toptan?
Şöyle kalabalıklaştı. Yine ne zaman olacağını söyleyeceğim arkadaşlar tam olarak saat. Saati de tam olarak günü ve saatini bildireceğim inşallah sizlere. Şuradan şöyle başlayalım bunları. Bayrampaşa Arena kendi mezatı için almış arkadaşlar. Güzel kelebekler var. Türkiye'nin her yerine de canlı yayında kuş göndereceğiz. Her türlü kuş da çıkartmaya çalışacağız. Bangolar, kelebekler. Suat abi bu kelebekler ne kadar böyle abi? 250 liraymış takım takım herhalde.
Var var delik var, altta var abi, bir şey olmaz. Bu hava serin hava, bir şey olmaz. Abi bu kadar delik var, bir şey olmaz.
Burada da genç dönekler var.
Peki. Vay be kardeşler, abiler ısmarlamıyor şey.
Nürnberg postalar, Mardinler.
Şöyle şuradan devam edelim arkadaşlar. Burada da kimse yok ama şurada gene kuşları hemen çekeyim size. Dönekler, Kemal Paşalar var. Dediğim gibi baya baya
Mavileri versene, eş mi olacak pazar? Kaç var bunun? Verirsek. Olur mu? 3 250 olsun bari.
güzel.
Hoşuma gitse vallahi Faruk abi. Para sorun değil, hemen ben sana diyeceğim abi kuşlardan alırım abi vallahi. Ben bunu yeni gördüm ya. Aa dedim var o zaman dedim abi bir tanesi ya.
Güzel bangolar var gene. Japonlar var. Faruk abi fiyatlar ne kadardan başlıyor, ne kadara gidiyor?
Abi 300 liradan var, 400'e var, 500'e var, 1500'e var, 6000'e var.
300'den başlıyor. 6000 liraya kadar gidiyor. Şu kuyruk mu 6000 lira?
Onu da böyle alayım ben.
Hangisi abi?
Kuyruk mu 6000 lira diyorum?
Ha, 6000 lira var abi. Verdim ben o arkadaş için.
Maşallah.
Çavuş. Hayırlı mezatlar.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Tanıdın mı?
Yok abi.
Balık Eray.
Murat abi mi?
Evet.
Buyurun. Sana diyorum.
Şuradan bir kapak fotoğrafı alalım.
Ya Nuri abi var. Bilmem tanır mısın? Nuri. Alkoya takılıyor. Boşnak zaten.
Nuri abi. Göçmen. Bizim Nuri abiden bahsediyor. Daha önceden buraya geliyordu. O değil mi abi?
Bilmiyorum abi gelebilir.
Onların yavruları hep.
Mavi gözlü.
Yani şeyi yok. Bizim gibi böyle balkon olsun desen ki sana balkonda bizim gibi uçuruyor uçuruyor.
Bir tanesi uçmamış.
Her şeyini söyler.
Çek kanatlarını çekseydin keşke, uçursaydın hepsini.
Ben dedim ona. Çek kanatlarını.
Öyle uçurur mu? Şimdi hayvan hiç uçmamış.
He.
Çek
Şunlar.
Çek kanatlarını.
kanatlarını, hiç korkma.
Ben sana dedim vallahi bak. Bizim gibi desen ki he.
Ama açken sal ki yani bir duvarı kalksın görsün gel şey yapsın yani.
Hepsi canavar gibi arkadaşlar.
Eşleri <laughs> eşleri eş yapar ya. Al bak biraz önce bir abi daha verdim bir çift. Bir çift. Dişi şey vardı ya Arap.
Tezcan abi bunlara 150 lira diyordu.
Maviyle bir tanesi de eş almıştı. Erkeği tutmak için dişiyi de aldı yanında birlikte.
Ya boş kuşlar var ya değil ya vallahi.
Şöyle.
Hepsi
Parayla vallahi parayla alamam.
Bu Mardinler ne kadar abi? Bunlar sökük bir şeye benziyor. Güzel bir şey mi?
Beyaz 250.
Beyaz 250, sabuni de 250.
Dişi erkek.
Döneklere ne diyoruz abi? Dönek.
Abi hepsini toplu alırsan 100 liradan veririm.
Dönüş var mı bunlarda?
Var. Hepsi mükemmel kuşlar abi. Kırmızılara baksana abi.
Onlara da zil takmışlar yani filo kuşları gibi. <laughs>
Filo kuşu gibi. Filo kuşu. Bunu filocular yakalamış. Ben onlardan aldım.
Herhalde abi %90. Onlar o sesi seviyor mudur? Nedir anlamadım.
Vallahi anlamadım.
Ayağını dolduruyorlar. Kolay gelsin, bereketli olsun abi. Kaçma kaçma gel.
Evet. Bugün karga yapıyorlar.
Karga dediğin Hollanda'ya bak Yaşar abi. Ne kadar Hollanda?
Gözüm 150 lira.
Harbiden mi?
Evet.
Dişi miydi o?
Bilmiyorum ki.
Vallahi dişi olduğu
Anladığımız bir şey değil. Anladığımız olsa.
Ya erkeğe de benziyor var ya. Kaçtan başlıyor Yaşar abi bugün fiyatlar?
Mardinler 150'den başlıyor. 500'e kadar gidiyor Samet.
150'den başlıyor, 500'e kadar gidiyor. İki tane Bursa yavrusu var, çok güzel. Anaları da orada mı? Anaları mı onlar?
Anne babaları burada.
Çok güzel arkadaşlar. Gaga maga. Ak kanat ak kuyruk tam. Bursalar ne kadar abi? Ya burada da var. Şuradaki dişi güzel.
Yavrular takımı 300 lira olur Samet.
Yavrular 300 lira. Anaçlar ne kadar abi?
500 lira takım.
Anaçlar da 500 liraymış. Yaşar abi çok sağ olasın. Bereketli olsun inşallah.
Bırak şimdi bu işini. Gel yanıma.
Şuradan Kadir Baba'ya devam edelim.
Uçmuyor.
Çok güzel dönüyor dedin ya, verdim bana 160.
Şu beyaz ne kadar?
400. Gol yap.
Evet, golyak. O kadar Mardin'in içinde dedim Kadir Baba golyağı bilmez ama golyağı da biliyorsun Kadir Baba. Senden korktum bu sefer harbiden.
Olur mu ya, senden öğrendim ben.
<laughs> Ala ne kadar Kadir Baba?
Bir kalemde 100 lira hemen yerim. Bir kalemde 100 lira aşağı yerim.
Ne diyorsun ya?
Senin için.
Eyvallah.
Daha doğrusu benim değil kuş.
He. Mardinler ne kadar? Alalar ne kadar şu kardeşlere? Çok güzel görünüyor.
Aralar 300 lira.
Tam kesmeleri mesmeleri tepeleri mepeleri çok güzel.
Evet.
Alalar 300 liraymış. Bu mavi kostümler?
Bu.
Hı hı.
Takım onlar.
Ha, çift tepe iki tane.
400 lira.
O dişi miymiş yavru kızması mı ya?
Bilmiyorum. Niye benziyor?
Neyse bakarız.
Eyvallah abi, nasılsın? Nasılsınız, iyi misin? İyi abi. Sen nasılsın?
Hayırlı pazarların olsun.
Abi senin tel kuyrukları aldık mezattan?
Aldın mı?
Aldık.
İyi.
Gittik Emre'ye.
Pazartesi ben de oradaydım.
Cuma.
Ha cuma mı aldın? Ben pazartesi oradaydım.
Cuma günü şeye çıkardı Emre.
Bursa'da var, Nürnberg postu var bir tane.
Dedi bilseydim dedi hemen sana şeye çıkarma dedim ya. Önemli değil.
Fiyat soracaktık ama yine tezgahta dolu şuradan da. Burada da Süleyman Baba'ya fiyat sormak çok zor arkadaşlar ama şöyle kuşları göstereceğim gene. Baya baya tezgah kuş dolu.
Kiloya bak, burada almadım salla başları gitti oradan aldı gidiyor. Köfte yapacak oradan. Almasaydın onlara.
Yine milolar var. Ama Süleyman amca yok. Süleyman amca kuş alıyor. Bu kadar kuşu buraya getirmek de helal olsun vallahi. Her hafta bu kadar kuş getiriyor aşağı yukarı. Şurada fitilli bir tane posta var. Evet arkadaşlar, bu hafta iki bölüm çıkacak.
Ay doyumlu da
Ne kadar oyunlar?
100'den başlıyor.
100'den başlıyor, yukarı doğru çıkıyor. Şu limoni ne kadar abi ya? Manken gibi duruyor. Ben buradayım diyor ama yani.
Dişini sattım 400 lira.
Zaten direkt belli oluyor içeride. O kadar kuşun arasında ben buradayım diyor.
Takım satacaktım da adam 400 veriyor. 500 istiyor.
Onda da vardır. Onun için almıştır.
O da bize kaldı 100 liraya kaldı.
Abi çok güzel oyunlu kuşlar var.
Evet. Arkadaşlar, videonun başında da bahsettiğim gibi
Ne? Ne kuşu besliyoruz abi?
kısmet olursa 2 hafta içinde canlı yayınlara da başlayacağız YouTube'dan.
Abi uyuyakalmışlardı. Kaldır onları ya.
Mutlaka bildirim seslerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın.
Haydi oyunlu da.
2 hafta içinde inşallah canlı yayınlara da başlayacağız. Orada da en güzel kuşları sizler için çıkaracağız. Bu hafta birinci bölümün sonuna gelelim diyelim. Bir bölüm daha çekeceğim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.